Hasan Bey, memur bey sizinle konuşmak istiyor.
Konuş.
Teşekkürler. Hasan Bey, başınız sağ olsun.
Olmaz. Benim başım sağ olacak da ne olacak? Kırın koparın bu başı benim ailem gibi yok olsun ya.
Acınız çok büyük, sizi anlıyorum. Ama hayat devam ediyor. Ve sizin için çok zor olacak biliyorum ama müsaade ederseniz birkaç soru sormak istiyorum.
Sor.
Olayın tek görgü tanığı sizsiniz. Yani ailenizi katledeni görebildiniz mi?
Gör. Doğu denilen psikopat. Bu Cihangir Hanlı'nın kuduz köpeğidir.
Alırız hepsini içeri. Peki neden böyle bir şey yapsın ki?
Şimdi bizim Ramo Cihangir'i hapse attırdı. Ama bu ne yaptı etti, hapisten çıktı. İntikam almak için.
Ramo nasıl içeri attırdı ki Cihangir Hanlı'yı?
Kaman cinayetinin faili meçhulü. 15 yıl önce. Ay 15 yıl önceki mesele ne karıştırıyorsunuz ya?
Şu meşhur Levent Kaman'ın katledildiği cinayetler mi? Bununla ilgili ne biliyorsunuz?
Hiç. Bildiğim. Cihangir herkesi katletmiş işte, onu vurmuş, bunu vurmuş. Ha bir de yanında Yavuz denilen bu manyak var. O da şahit olmuş, görmüşmüşmüş mi ne?
Anlıyorum. Son olarak kardeşiniz Ramo. Ona ulaşmamız lazım. Nerede olduğu ile ilgili bir bilginiz var mı?
Yok.
Aradı mı sizi hiç? Ya da siz onu?
Aramadı. Şimdi doktor hanım birkaç kere arattı beni ama bu cevap vermedi. Zaten hangi yüzde cevap verecek ki bana? Ben gidelim dedim. Kaçalım buralardan dedim. Abi bekle dedi, bana inan dedi. Ben hepinizi kurtaracağım dedi. Kurtar. Kurtarım.
Kardeşiniz oldukça kızgınsınız. Ama anlattıklarınız kadarıyla kardeşiniz de tehlikede. Yani abisi olarak onu korumalısınız. Ve onu bulmamız için bizimle işbirliği yapmanız lazım.
Yaparım. Ama barışmam. Çok küsüm ona.
Peki.
Barışmam.
Şimdi biraz dinlenin. Daha sonra görüşürüz. Geçmiş olsun.
Ha bir şey daha. Polis amca. Ya bu Cihangir'i içeri alsanıza kardeşim. Bak ben her şeye şahitlik edeceğim diyorum sana. Alın bu adamı içeri. Bu adam dışarıdayken çok tehlikeli kardeşim. Alın içeri, bir daha da bırakmayın bu kadar sorunu ya.
Tamam, merak etmeyin. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Dinleyebildiniz mi efendim?
Dinledim.
Buranın hastane olduğuna, benim de polis olduğuma inanmış. Hiç şüpheniz olmasın.
Benim olur. Hem de her zaman. İlaçları vermeye devam et. Beyni allak bullak olsun. Kontrolü kaybetsin, ondan sonra tekrar sor bakalım. Yine aynı şeyleri mi söyleyecek?
Tamam.